Ayıydı, adıydı aynı zamanda. O yüzden Ramazan bize şunları öğretti değerli kardeşlerim. Hayat ancak Kur'an'la düzlüğe çıkabilir. Sokaklar ancak Allah'ın indiği, indirdiği ayetlerle düzlüğe çıkabilir. Eğer evlerde problem varsa, gençler, gençlerimizde stres varsa, gerginlik varsa, şu anda çok fazlasıyla dile getirdiğimiz kuşak çatışması dediğimiz problemler varsa, bilelim ki bu sorunun çözüm kaynağı yine Kur'an'dır. Kur'an'la beraber yürümeyi Rabbimiz bizlere Ramazan ayında öğretmiş oldu. Ramazan'da inen ayetlerle Mekke artık Allah'ın Mekke'si oldu. Mekke-i Mükerreme oldu. Kerem'in evi oldu. İkramın, değerin, şerefin ve haysiyetin şehri olmaya başladı. Aynı vahiy Medine'ye indi. Medine'ye vahiy gitmeden önceki adı Yesrib'ti. Ama İslam oraya gidince, Kur'an Musab bin Umeyr'le oraya gidince, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eli artık Yesrib'e deyince bakıyoruz ki o Kur'an Yesrib'i Medine haline dönüştürüvermiş. Medine ne demek? Medine'nin anlamı şudur kardeşlerim. Medine dinin merkeze alındığı şehir hayatı demektir. Yani din merkezli, vahiy merkezli, Kur'an merkezli hayat nasıl yaşanır? Onun somut, onun en güzel bir şekilde, müşahhas bir şekilde hissedilir yaşam tarzı demekti. Bakıyoruz ki artık vahiy şirkin savunucusu olan, Yılmaz savunucusu olan Ömer Efendimiz'e değdiği zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmeye kadar giden, gözü kararmış bir şekilde hiçbir şeyi görmeyen, bakıyoruz ki şirkin Ömer'i olan Ömer Efendimiz'e Kur'an, vahiy, Taha suresi inince bakıyoruz ki birdenbire tevhidin savunucusu, İslam'ın yılmaz savunucusu olan bir Hazreti Ömer haline geliveriyor. Hulefai Raşidin'in dördüncüsü olarak o ikinci sıradaki halifelerden birisi olarak karşımıza çıkıveriyor. O yüzden Ramazan bize vahiy ile nasıl yol alınır? Kur'an bizim için ne demektir? Bunu en güzel bir şekilde öğretendir. otuz gün boyunca hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail ile mukabele yapıyordu. Fatiha'dan başlanarak en son inen ayet ne ise o ayete kadar her yıl Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail'e Kur'an'ı arz ediyor. Cebrail Peygamberimize arz ediyor. Böylelikle bir Kur'an muhasebesi yapılıyordu. Ramazan'ın böylelikle bizdeki karşılığı her günümüze vahyin sananı, vahyin ayetlerini birebir hayatımıza indirmek, hayatı vahiy ile anlamak ve tanımak demektir. O yüzden Ramazan'ın inşallah bizdeki bu bereketini, Ramazan'ın bizdeki bu güzelliklerini bundan sonraki aylarımıza da, günlerimize de ve yıllarımıza da inşallah sirayet ettirelim, taşıyalım.
Çünkü Ramazan bir medresedir. Ramazan'ın bizdeki kazandırdığı en büyük özellik vahyin her güne sağanak sağanak bir şekilde inmesini, onunla nasıl yol alacağımızı öğretmektir. İnşallah Ramazan'ı bu şekilde idrak eden, anlayan kullarından olmuşuzdur. Rabbim bizi bu anlamda Kur'an'ı anlamayı, Kur'an'la yol bulabilmeyi bizlere nasip ve müyesser etsin. Şimdi Ramazan'ı idrak ettikten sonra bakıyoruz ki vahiy ile beraber yol alan Müslüman için artık bayramın da özel bir anlamı olacaktır. O konuya geçmeden önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatta bir anlamı vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatın olmazsa olmaz önemine sahipti ve sahabeler adeta hayatı, insanlığı, her şeyi Peygamberimizden öğreniyordu. Bir gün Hazreti Ali Efendimiz anlatıyor. Hatabena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.